Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pratik ve çok lezzetli bir çorba yapacağız. Çorbamızı pişirmek için şöyle tenceremizin içerisine göz kararı yaklaşık 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıyoruz. Bu kadar yeterli. Ardından bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ekliyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra yaklaşık 100 gram kadar kıymamızı ekliyoruz. Şimdi kıymamızı kısık ateşte güzelce bir kavuralım. Kıymamızı bir miktar kavurduktan sonra 2 diş rendelenmiş sarımsağımızı ekliyoruz ve kıymamızı tekrar kavurmaya devam ediyoruz. Kıymamız tamamen kavrulduktan sonra 2 yemek kaşığı un ekliyoruz. Unumuzu da kısık ateşte kokusu çıkıncaya kadar yaklaşık 1 dakika kadar kavuruyoruz. Çorbamıza ılık suyumuzu ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Ve biraz daha su ekleyelim. Şimdi çorbamızı kaynamaya bırakalım. Çorbamız kaynarken biz de yoğurtlu yumurtalı terbiyemizi hazırlayalım. Şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu kasemize alıyoruz. Ardından 1 adet yumurta sarısı ve 1 tatlı kaşığı kadar da un ekliyoruz. Terbiyemizi şöyle çırpıcımızla bir karıştıralım. Ardından kıvamını açmak için de biraz soğuk su ekleyelim. Evet, bu kadar yeterli. Yaklaşık 5-6 yemek kaşığı kadar soğuk su ekledik. Terbiyemiz hazır. Şimdi çorbamızla buluşturalım. Evet, çorbamız da kaynara düştü. Şimdi çorbamızın suyundan şöyle 2 kepçe kadar alıp terbiyemize ekliyoruz. Arkadaşlar, bu işlemi terbiyemizin kesilmemesi için yapıyoruz. Çorbamızın suyundan ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz terbiyemizi. Ardından yavaş yavaş dikkatli bir şekilde terbiyemizi çorbamıza ilave ediyoruz. Çorbamızı şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar, çorbamız kelle paça ve işkembe çorbası lezzetinde bir çorba oluyor. O yüzden ben bu çorbayı yaptığımda içerisine biraz sirke ve limon suyu ekliyorum. Lezzetine lezzet katıyor. Hemen şöyle bir yemek kaşığı üzüm sirkemizi ekliyoruz.
Bir karıştıralım sirkemizi ekledikten sonra. Ardından 1 yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyumuzu ekliyoruz. İsterseniz sirke ve limon suyu miktarını damak tadınıza göre fazlalaştırıp eksiltebilirsiniz. Her birini ekledikten sonra hızlıca karıştıralım. Ardından biraz da tuz ekleyelim. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi çorbamızı kısık ateşte kıvam alıp özleşmesi için 5 dakika kadar pişirelim. Çorbamız özleşirken biz de üzeri için biraz tereyağında pul biber yakalım. Sos tavamızın içerisine şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar tereyağımızı alıyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra 2 çay kaşığı kadar pul biber ekliyoruz. Karışmasını sağlıyoruz. Birkaç saniye ocakta bekledikten sonra ocağımızın altını kapıyoruz. Ve pul biberimizin yanmasına izin vermiyoruz. Yağımızı çorbamızla buluşturuyoruz. Çorbamız inanılmaz güzel kokuyor. Birkaç dakika daha pişirdikten sonra ocaktan alabiliriz. Evet, çorbamız oldu. Şimdi ocağımızın altını kapayalım ve çorbamızı servis edelim. Evet, çorbamız servise hazır. Hemen şöyle yakından kıvamına da bakalım. Tam kıvamında besleyici ve çok lezzetli bir çorba oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.